Herkese merhaba. Bugün sizlere bomba gibi bir haberim var. Efsane Türk sinemasının iki güzeli Türkan ve Nazan Şoray'ı biliyorsunuz, değil mi? Peki ne dersiniz? Meğer yıllardır gözlerden uzak saklı bir kız kardeşleri daha varmış. Tanışın, Figen Çevik Gezer. Türkan ve Nazan Şoray yetenekleri ve güzellikleriyle ortalığı kasıp kavururken, Figen şöhretin ışıltısından uzakta, kendi halinde bir hayat sürmüş. Şimdi biraz geriye gidelim. Nazan Şoray uzun bir aradan sonra televizyonlara muhteşem bir dönüş yaptı. Acı Günler, Balayı gibi klasiklerden ya da Sana Merhaba Dedim şarkısından hatırlarsınız. Hayata Gülümse programında yüzünden gülücükler eksik olmadı. Ama asıl sürpriz Figen. Şoray kardeşlerin benzerliği inanılmaz. Sanki bu güzel sırrı bizim keşfetmemiz için saklamışlar gibi. Şoray ailesinin bu saklı cevheri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve daha fazla heyecan verici haber için beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.